Bir baba yeni aldığı kamyonuna bakmak için evden çıktığında 3 yaşındaki oğlunun gayet mutlu bir biçimde elindeki çekiçle kamyonun kaportasına vurduğunu görür. Kaportanın mahvolduğunu gören baba sinirle oğlunun yanına yaklaşır ve bu ellerle mi yaptın bunu diye bağırarak çocuğunun elini çekiçle vurmaya başlar. Biraz sakinleşince oğlunun kan içinde kalan ellerini fark eder. Hemen tabii hastaneye yetiştirir. Çocuğun eline müdahale edilir ama çocuğun parmakları ne yazık ki kurtulamaz. Anne baba perişan halde hastane odasındayken çocuk gözlerini ameliyattan açmıştır. O küçücük gözlerini babasına çevirir mahcup bir şekilde kamyonuna zarar verdiğim için çok özür dilerim der. Sonra da herkesi mahveden şu soruyu sorar. Baba, parmaklarım ne zaman geri çıkacak? Öfke mahveder dostlar. Öfke yıkar, öfke tahrip eder. Kaliteli anne baba ve insan olmanın en önemli özelliği bu yüzden tam da budur. Öfkelendiğinde öfkeni yönetebilmek.